Milattan önce iki bin beş yüzlü yıllara kadar uzanan çok büyük bir tarihe sahip olan Türkler birçok tarihçinin ilgilendiği konuların başında gelmektedir. Türk Tarihi video serisinin ilk bölümünde Türk adının geçmişi ve anlamlarından bahsedeceğiz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çok eski zamanlardan bu yana birçok tarih metninde Türklerden bahsedilmiştir. Ancak direkt olarak Türk adı kullanılmadığından söz edilen bilgiye ulaşmak oldukça zordur. Tarihçi Herodot, Türkleri Doğu kavimlerinden birisi olarak nitelendirirken Targita adını kullanmıştır. İskit topraklarında yaşayanlara başka bir metinde Taykaya adı verilirken Latin yazar Plinius Türkleri Tayrkaya olarak isimlendirmiştir. Eski Hint yazılarında bulunan Turukha ve Tıhraklar ile Asya çivi yazısı metinlerinde geçen Turukku ve Çin kaynaklarındaki dillerin Türk olduğu düşünülmektedir. Asya mitolojisine göre ise Nuh peygamberin oğlu Yafes'in çocuğunun ismi Türk'tür. Yani Nuh peygamberin torunu Türk adını almıştır. Neredeyse eski dünya medeniyetlerinin tamamında Türk adına rastlanmaktadır. Bizans kaynaklarında Turkoi adı verilen Türkler, Fars kaynaklarında Turan, Arap kaynaklarında Etrak ve Rus kaynaklarında ise Tork ya da Torki adıyla bulunmaktadır. Türkler ile komşuluk, ticaret ya da savaş yollarıyla ilişki kurmuş milletler kullanmış oldukları Türk kelimelerine birçok farklı anlam yüklemişlerdir. Eski Çince'de R sesi bulunmamaktadır. Bu sebeple Çinliler R sesini ya sözcükten atarlar ya da R sesi yerine L sesini getirirlerdi. Çince'de bulunan tik kelimesinin Türk sözcüğüne karşılık geldiği düşünülmektedir. Çin kaynaklarında geçen Türk kelimesi miğfer ve tolga anlamlarına gelmektedir. Türk kelimesinin Çinliler tarafından bu anlamlarda kullanılmasının nedeni ise Türklerin yerleşim bölgelerinde bulunan dağın şeklini bir miğfere benzetmeleridir. İskitçe'de takke şeklinde bulunan Türk kelimesi cezbetmek ve deniz kıyısında oturan adam anlamlarına gelmektedir.
Milattan sonra dört yüz ile beş yüz yılları arasında yazıldığı düşünülen bir Pers metninde geçen Türk kelimesi Turanlı anlamını karşılamaktadır. Selçuklu Devleti'nin kurulmasından itibaren İran'da Türk kelimesinin anlamı değişikliğe uğramış, şehirde oturmayan kişi ve kaba anlamlarında kullanılmıştır. Yüzyıllar boyunca Türklerle mücadele etmiş olan Bizans kaynaklarında da Türk kelimesine rastlanmaktadır. Milattan sonra altıncı yüzyıla ait olan bir Bizans yazıtında geçen Türk kelimesi kudretli Hun olarak anlamlandırılmıştır. Arap alfabesinde Türk sözcüğü T, R ve K harfleriyle yazıldığından terk kelimesine yakın anlamları ifade etmektedir. Araplara göre Türklere Yecüc Mecüc Seddi'nin ötesine terk edilmiş bir kavim olmalarından dolayı Türk denilmektedir. Mustafa Kemal Atatürk tarafından gerçekleştirilen harf devrimine kadar uzun bir süre boyunca Türkler Arap alfabesini kullanmıştır. Türk kelimesini terk sözcüğünden ayırmak amacıyla açık bir şekilde Ü harfini eklemek için bir vav harfi ilave edilse de bu durum oldukça yadırganmış ve Araplar Vavlu Türk adı vererek Türkleri küçümsemişlerdir. Türk sözcüğü Türkçe'de de bir anlama sahiptir. Göktürk döneminde ortaya konmuş olan metinlerde Türk sözcüğünün anlamını karşılayacak bir kelimeye ulaşılamazken, Göktürk döneminden sonraki metinlerde ve Uygurların hüküm sürdüğü dönemde ise Türk kelimesi birçok anlamda kullanılmıştır. Bu dönemde Türk sözcüğü olgunluk çağı, güç, kuvvet, kudret, töreli, düzenli ve nizamlı anlamlarına gelmiştir. Ayrıca tarihçi Müller'e göre Türk ile Erk sözcükleri bir arada kullanılmakta, kuvvetli ve güçlü anlamlarına gelmektedir. Kuvvetli ve güçlü anlamlarının kullanılması sebebiyle Türk sözcüğünün bir boy adı olarak benimsendiği düşünülmektedir. Kaşgarlı Mahmud, Türkçenin en az diğer diller kadar zengin ve güçlü olduğunu ispatlamak amacıyla on birinci yüzyıl sonlarına doğru Divan-ı Lügat Türk ismindeki eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud bu ünlü eserinde Türk kelimesinin olgunluk, olgunluk çağı ve kemal anlamlarına geldiğini vurgulayarak Tanrı'nın doğrudan kendi kavmine verdiği bir ad olduğunu belirtmiş ve eserinde Türk adını Ulu Tanrı vermiştir ifadelerini kullanmıştır. Türk kelimesinin ilk bilimsel açıklamasını ise Macar bilim insanı Vambery yapmıştır. Türk kelimesini türemek kelimesinin köküne bağlamış, bu nedenle Türk adının türemiş, var olmuş, yaratılmış anlamına geldiğini düşünmüştür. Türk adı sonraki zamanlarda yeni bir anlam kazanarak güçlü, kuvvetli anlamına gelmiştir.
Günümüzde Türk devletleri çok büyük bir coğrafyada hüküm sürmektedirler. Bu devletler arasındaki mesafe ne kadar uzak olursa olsun vatandaşları aynı dili konuşmakta ve aynı geçmişe sahiptir. Türk adı dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan kitlelerin üzerindeki üst kimliği belirtmektedir. Türk adının ilk dönemlerine ait bilgiler bulunmadığından Türklerin ilk kez Hun devletinde toplanarak bir araya geldikleri görülmektedir. Milattan önce iki yüz dokuz yılında Hun tahtına oturan Mete, yay gerebilen ve ok atabilen bütün toplulukları bir aile gibi birleştirdim sözleriyle Türkleri bir devlet çatısı altında topladığını ifade etmiştir. Türk ismi ilk kez Göktürkler döneminde devleti kuran boyun adı olarak ortaya çıkmıştır. Halifeler dönemine gelindiğinde ise Türk adı geniş bir coğrafyaya yayılmış, Türk boyları ve akrabaları büyük toprak parçalarına dağılmıştı. Özellikle ortak dilin yaşamaya devam etmesi, genişleyen coğrafyada Türklerin birbirlerinden kopmamasının ilk sebebi olmuştur. Net bir şekilde Türk adının ortaya çıkışı ise Karahanlı Devleti ile olmuştur. Adında Türk ifadesi yer almasa da Karahanlı Devleti'nin bir Türk devleti olduğu kabul görmektedir. Coğrafi bir alan adı olarak beş yüzlü yıllarda yazılmış olan Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılan Türkiye adı dokuzuncu yüzyıldan itibaren İtil'den Orta Avrupa'ya kadar olan bölgeye verilmiştir. on ikinci yüzyılın ilk dönemlerinden itibarense anlamı Türklerin bulunduğu yer olan Türkiye kelimesi Avrupalılar tarafından Anadolu toprakları için kullanılmaya başlandı. Günümüzde Suriye ve Mısır topraklarının bulunduğu bölge için on üçüncü yüzyılda Türkiye tabiri kullanılmıştır. Ünlü gezgin Marco Polo, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'yu Türkmen ülkesi, Orta Asya'yı ise Büyük Türkiye ismiyle ifade etmiştir. Türk Tarihi video serisinin sonraki bölümünde Türklerin ilk ana yurdu ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.